Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aslan. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı, ay kutu açılımı demişim. Kart açılımı yapacağım. Bir dakika şöyle kameramı bir iteyim. Arkadaşlar şey, kuzenime gitmiştik de dönerken bir tane yere uğradık. Şöyle on tane kart aldım. Neyse hepsini gösteremeyeceğim. Başlayalım. Böyle paketleri var. Açıyorum. Açalım. Hadi bakalım neler neler çıkacak. Arkadaşlar önce size göstereceğim açarken. Bakıyoruz. Pem. Cart. Sonra Anka Crow ve ikili kart. Serenat Çubuka ve Pandanita. Arkadaşlar e, bende zaten altı tane daha kart vardı. otuz tane kart açacağım. Böyle çok yavaş gideceğim. Gidip gitmemekte kararsızım şu an. Hı. Durun arkadaşlar. Şöyle ayarlayayım ben. Hı. Dur. Gözükmüyormuş şunu. Hı. Şöyle bir, bir adım kenara kaydım. Şimdi biraz daha hızlanalım. Arkadaşlar durun, ben videoyu iki dakika durduruyorum. Hepsini açıp geleceğim. İyi arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi başlıyorum. Birincisi. Şöyle. Colt. Gümüş Mortis ikili kart. Bakayım. Altın Rico, köpek balığı Leon. Arkadaşlar bu arada bir karttan iki tane ikili kart çıkması ender olur. Üç tane çıkması neredeyse imkansız. Bunda da korsan Colt galiba. Şu gümüş Mortis. Yırt. Yırt. Birazdan kartların hepsini göstereceğim. Şöyle bakıyoruz. Öyle. Normal Poco. Astronot ben e, Astronot Sprout ve Eski Nita. Evet görüyorsunuz Eski Nita. Durun gözükmüyor mu kamerada ya? Biraz kamerayı yana çevireyim. Hı.
Bak. Bakalım. Eski Nita, Poco, Astronot Sprout. Oha, az öncekilerin aynısı la bu. İkide bir düşüyor ya. Arkadaşlar Selin Ani ve Cadılar Bayramı Rosa, Altın Rico, Altın Mecha Crow. Heh. Bakmadım bu arada. Sadece bir tanesine bakmıştım. Onu da hatırlamıyorum zaten. Ee, bu Amber'la Poco. Oha! İki tane ikili kart. Astronot Sprout, Mecha, Beyaz Mecha Bo, Korsan Poco, Amber ve neymiş bu? Barbar Kral Bull, Astronot Sprout, Mecha. Tamam. Şundan çıkan sesler çok güzel değil mi? Yeter lanet şey. Ayıralım ve koyalım. Buraya düzelteyim bir daha. Hmm. Öğrenci Ems, Büyücü Barley, Ejder, Kırmızı Ejder Acesi, Amber yazıyor. Amber'ın yanında varsayılan yazıyor.